Bizzat ilahi yasakları deldin, her şeyi bir kalemde atıp sildin. Ne oldu ey mümin, sen böyle değildin. Hani hükümleri bilen, duyandın, şimdi sen de haramlara boyandın. Akıl gider başlardan, kalmaz ayar, namazdan ve zikirden alıkoyar, maddi manevi her bakımdan soyar. Fani dünyanın zevkine dadandın, ahiretini unuttun, aldandın. Allah ve insanla açar aranı, götürür sağlığını ve paranı, avunma, kapatamaz o yaranı. İsyan ettin, her bir şeyden usandın, içince dertlerin biter mi sandın? Sinsi şeytan bu, her yerde yuvalar, takip ederek izini kovalar, harama sürükler, sırtın ovalar. Seni de oyuna getirdi, kandın, iblisin o pisliğinde yıkandın. Tahsis edersen harama mekanı, vermiş olursun merete imkanı. Sorulur, kurtaramazsın yakanı, sattıysan, dağıttıysan sen de yandın, çünkü sebep olup şerri yayandın. Erir gider ömür denen sermayen, faniyiz hepimiz, ölüm muayyen. Düşün, sor, nedir yaratılış gayen? Çıkmaz sokakta gezdin, oyalandın, halbuki bilirdin sen de yalandın. Yenilen doymaz, daha da hırslanır, güneş yüzü görmez, o hep ıslanır. Mağlup olsa da biraz zor uslanır. Nefsin, şeytanın oyununa kandın, oyun bitti artık, battın, tıkandın. Ortaya koydun yoğunu varını, düşünmedin dünü, günü, yarını, mahvettin hayatının baharını. En yakınlarından uzaklaşandın, kalmadı kimsen, eşinden boşandın. Vazgeç kumardan, özenme, alışma, mümkünse o taraflarda dolaşma, şeytanın pisliklerine bulaşma. Elhamdülillah uykudan uyandın, tebrik ederim, takdire şayandın. Dünyada kolay para umar çokları, şimdi çeşit bol, geçmişin fal okları, sonunda yaşanır hayatın şokları. Kumar oynarken öldün öldün canlandın, ya tutarsa diyerek heyecanlandın. Açılmış kumarın bir sürü kanalı, hem gerçek olanı var hem de sanalı. Esiyor batı rüzgarı fırtınalı. O site bu site gezip oltalandın, kalmadı paran ve pulun, voltalandın. Bir piyango türü var ki hem de milli, reklamları sunumu da pek afilli, maalesef resmi onaylı, tescilli, kazanmış olsan da dibe batırandır, elinde avucunda kalan hüsrandır. Demişlerse de bahsin adına yasal, okumayın bizlere hikaye masal. Hükmü vermiş yüce kitabımız kutsal, bak işte kanıtı Mâide 90'dır, iman etmeyenlerin aklı noksandır.
Hiç inanmayan bile yaratıcıya muhtaç, zor anda gelir dile, insana gelir ilaç. Tevhidden uzaklaşan Allah'a ortak koştu, müşriktir haddi aşan, hareketi nahoştu. Kendince bir şey yapar, verir ilahlık vasfı, inanır ona tapar, dikkat şirkin yok affı. Her ne ise taptığın, yoktur aklen izahı, çok günahtır yaptığın, bu şeytanın tezgahı. Ne faydasını gördün ne de bir zararını, kendi defterin dürdün vererek kararını. Faniyi ilah edinme, olamaz senin putun, kurtaramaz didinme, yüce Allah'a tutun.